Önce sen bir şu saate bak. Görüyor musun?
Sonra dön git.
03.25.
Ne yapıyoruz bu saatte?
Bu fikri sen soktun aklımıza. Doğru hatırlıyorum.
Ben mi sokmuştum?
Ben sen diye hatırlıyorum.
Kanka bunlar
Evet sen. Kız 600 euro yapmış kanka Flohmarkt'a çıkalım.
bence gayet keyif alıyor da biz çok <laughs> hırsızız.
Kanka keyiflice çay içip bir poğaça yesem belki kendime gelirim. Şimdi yolda da uyuyacağım.
O zaman yudumla. Kanka abartma, 15 dakikalık yol.
15 dakika uyku insana 45 saat.
Hadi.
Hadi bye. Görüşürüz orada. Başka derdimiz yok. Neyse inşallah bol bereketli olur da büyük büyük kazançlar elde ederiz.
Milyon, milyar, trilyon.
<laughs> Milyon milyon trilyon.
Trilyon, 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 trilyon.
Bakalım. Orada bir soracağım herkese. Kaç para tahmini?
Soru cevap yapacak.
Yoldaysa device. Karım Flohmarkt'ta kokmuş şeyler satıyor.
Ne
<laughs>
Yalan söyleme, ne yapayım?
satacaktık? Temiz şeyler mi satacaktık?
Son model şeyleri mi satıyor?
Bir de bana utanmadan kokla diyor.
Bir şey diyeceğim. Çeyizimi getirseydim keşke kanka.
Kanka içeride Ebo'nun standını gördün mü? Ayakkabı satıyorlar. <laughs>
Ne? Bize Vuitton getirdim.
Aynı değil ya. Aynı sağlam ya.
Tamam o zaman. <laughs> Kaça satıyor? Alayım. <laughs>
50'ye bırakırım.
Tamam
Sen de kendini çingene gibi hissediyor musun?
Kanka ben kendimi
Ben niyeyse şu
Bizi
bir bok gibi
an...
altıyla herhalde.
hissediyorum gerçekten.
<laughs> Şu an kendimi çingene gibi hissediyorum.
Kendimi ne gibi hissediyorum biliyor musun? Şütük şayze.
Yüzden sordum. Senin Mert abinin oraya alsam.
Yani 20'li yaşlar dediğimiz kanka bunu kastetmemişti.
Aynen, ben de daha çok böyle izin.
Ne oldu kanka? Porsche'ye biniyorduk. <laughs> Ne oldu kanka? Bağırıyordu arabalar. Ne oldu?
Ne oldu? Downpipe'lar falan.
Donkey Pump.
<laughs> Donkey falan.
Donki donki.
Lütfen. Bak şimdi aranızda en akıllı kim?
Kanka.
Of kafa yersin.
Plan yapmış.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Bak standlar köşeli mesela.
Sen olmadığın kesin Ufuk.
Önüne masa.
Neler?
Şey var ya stand.
Ha.
Böyle yapalım U gibi.
Stand up. Ha şöyle.
Yap işte oğlum.
L.
Temu'dan alıp elimde patlayan saatleri de getirdim kanka.
Tamam mı?
Hayal kırıklığı yaşadığın saat mi bu?
Evet.
İnşallah satarsın kanka.
12 euro diyeceğim.
Abartma da burası.
11 euro verdim ben buna.
11 verdin 12 sat.
Evet. <laughs> Çünkü aylardır evimde yer kaplıyor.
Kıyafet.
Valla benimkiler de sıfır. Hiç giymedim, 2 euro.
Abartma da.
Merhaba.
Ben 30'a aldım, size 2'ye satıyorum, hiç giymedim.
Entel ami Muhammed.
Güzel güzel güzel.
Tamam. Bunu öğren artık.
Hebo.
Nereye gidiyorsun? Günaydın.
Gün açan çiçekler gibi.
Aa, günaydın çiçekler gibi yalan.
Çiçekler gibiyiz, yalan, yalan. Saat 4:13.
Uyku.
Saati görünce moralim bozuluyor ama.
Kaçta başlıyor söyleyeyim mi sana, moralin bozulsun? 7'de. 3 saat boyunca burada mal gibi duracağım. Arzu Hanım.
Ya Firavun yavrusu.
Tanesi.
Firavun'un yavrusu. Size bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Mein Name ist Rabia Muayilde.
Hadi.
Kurva. Bu sattı.
Kanka bol bereketli kazançlar diliyorum.
Ben de size diliyorum.
Tahminin ne?
Kanka ya. Bir 300'ü görürüz diye düşünüyorum ama o kadar eşya var mı elimizde onu bilmiyorum.
İnşallah. Çıkar çıkar. Bol bereketli kazançlar.
500.
<laughs>
Kanka aşkım o kadar eşya var.
Hemen satayım.
Hayır, tahmin soruyor.
Neyi, şunu mu?
Biliyorum aşkım.
Ama bir şey diyeyim mi? Ben buradan birine sevgilerimi ve saygılarımı, kaynanama sevgilerimi yolluyorum çünkü sattığım her şey kaynanamın.
Şu cekete moruk bir 100 euro bekliyorum.
<laughs> Abartma da bir.
Bu ne? Senin mi?
Dalga geçecektin değil mi kocamla?
Senin olsaydı çok üzülürüm.
<laughs>
Kurva, kurva.
Kolay gelsin kanka.
Kanka danke.
Alles ein Euro, ein Euro, ein Euro.
Ne durumdasın? Rezillik çıkarma.
Nasıl ya kanka?
10 lira 5 lira, 10 lira 5 lira.
Burada böyle. İşine geliyorsa bacım.
Öyle öyle.
10 lira 5 lira, 10 lira 5 lira.
Kanka senin tezgah da
Bir alana bir bedava. 10 lira 5 lira.
akıl küpü falan mısın?
Biliyor musun?
Evet.
Ha.
Benden beyin fışkırır kardeş.
Yeni sezon bunu 15'ten
Sen?
Umut sen niye
ne 15 oğlum?
<laughs>
Gel.
ortalığı bu...
Yeni sezonsa neden, ne zaman
Koysan niye masaya?
Koyacağım kanka, şuraya bir
aldığında ne zaman satıyorsun?
Ya of, geçen yazın yeni sezonu.
bakıyorum ne var ne yok.
<laughs> Bizim stand burası.
Hayır.
Şurayı dolduracağım, daha bir sürü var.
Asılacak bir şey varsa getir burası.
Afiyet olsun. Keyfinden de mahrum kalmıyorsun. Kankim yapmış poğaçalar, peynirli poğaçalar be ya.
Bakmayın gözünüz kalmasın Almanlar.
<laughs> Dön bir bak şöyle.
Kanka.
Görebiliyor musun?
Şu an Flohmarkt'tayız. İlk defa böyle bir şey yaptık. Deneyim kazanıyoruz.
20'li yaşlar dediler.
Tezgahlarımız.
Bizi buraya getirdiler.
20 yaşlar geri dönmeyecekmiş.
Sırtayla geliyorsan git evde yat, ne yaptın?
<laughs> Onunki daha da düşüyor.
Ne demek istiyorsun bizim izleyicilerimize?
Daha da düşüyor kanka.
Benim 5 kişime laf edemezsin.
<laughs> Hayır. Şu anda YouTube vlog çekiyoruz.
Tuttuğun alttan olsun.
<laughs> Oğlum altıma sıçtım.
<laughs>
Oradan görmeme rağmen. Evet, bu işi sevdik.
Kanka zevkli işte, eğlence oluyor ya.
Sen herkesin çarşısı pazar olsun. Öyle miydi kanka? Allah herkesin çarşısını pazar etsin miydi? Neydi o?
Allah herkesin gönlüne göre versin bence.
Amin.
APD daha
Ama bu saatte yalnız bırakmayın. 8'den sonra bırakırsınız.
Abi, abi Ali.
O olayı anlatır mısın?
Ya
Hayır. O olay yaşanır.
aynen de yine de ben anlatayım.
Umut'un
Canlandırabileceğime inanıyorum.
Kolay gelsin.
Dinleyin.
Ha.
Münih'teyiz. Taksiye bindik. Ondan sonra
Taksiye binmişler kanka.
Sus bir dinle ya, bölme.
biz dördümüz yaşadık bunu, sana anlatıyorum. Münih'teyiz. Taksiye bindik. Ondan sonra işte gidiyoruz gideceğimiz yere.
taksi dil düzelteyim Uber.
Özür dilerim. Uber'e bindik. Arkadaş da eski Uber'cilerden. Ondan sonra herkes tanıdığını düşünüyor ya da Onun çalıştığı kişiyi tanıdığını düşünüyor. Önümüzdeki adama böyle yaptı. Abi, apartmanın Ali dedi. Kimseden tık yok. Sonra kendi kendine ya dedi. <laughs> Kendi kendine cevap verdi ama arkada rencide oluyor. Biz zaten aslında işte Ali'yi tanıyor musun demiş de Arbeitest du bei Ali
Dedi
Aynen.
bir şey.
Arbeitest du bei Ali.
Aynen.
Öyle demişti ama apartmana Ali diye
Abi bei Ali.
Ama Umut'un bir rencide oluşu var.
çıktı.
Ama biz arkada bir arkama saklanıyor, utandı <laughs> tamam
Ama Umut arkada var ya.
Kardeşim benim ya.
mı? Ama biz Rabia'yla kopuyoruz tamam mı?
Kıyamam sana.
Birbirimizi cimcikliyoruz artık o kadar.
Birbirlerini yırtıyorlar abi böyle.
Aynen.
Hayır, Rabia o arada diyor ki koltuk ıslak oturamam.
Ama asla ıslak değil.
Koltuk deri.
Ben elliyorum böyle, yok oğlum, sonra elini aldım, sonra dedim ki al elle deri <laughs> ıslak değil.
<laughs> Yok diyor, yok diyor. Koltuk deri.
Ya bu adamlar yana geldi de bizim malzeme ne? Bunu sen adam niye zor lan?
Yapıyor.
Şu ölünün üstüne bir ceket atın. Selamünaleyküm.
Ay.
Dilenci var da kanka, o yüzden kalkamıyorum.
İçim acıyor. İçim çok acıyor. Alacağım şimdi hepsini.
Ben yatayım, bana da para atayım.
Paraları nasıl topladığımda çeksene.
Tamam alacağım parayı. Neyse. Daha
Heh, mutfak.
Mutfakta bir şey için mi?
Sıcak.
Kahve mi?
Yok kanka, alakası.
az önce anlattı anasını satayım.
Ne, bir dakika, kahveyi nasıl yapmayı düşünüyorsun acaba onda?
Yok hani Türk ne bileyim espresso falan sonra musta veriyordur belki.
Matcha, aynen. <laughs> Matcha kanka.
Ne bu?
Aslında kanka bu yumurtanın sarısıyla beyazını ayırtaç.
Ne kadar boş bir şey ya.
<laughs> O yüzden satıyorum.
Poğaçalarda bu kadar yumuşak poğaça yemek istiyorsan ayırmak zorundasın.
10 numara ben satın al. Ben
Ben mal mıyım?
Değil mi? Evet.
Osman'la buradaydım ya.
Oğlum o tam Ardalık aslında ha.
3-4 sene önce aldım.
Donuyordum böyle.
Arda'ya ayıp yani.
Afra Saraçoğlu koleksiyonu.
Kanka bir şey diyeyim mi? Hava soğuk.
O zamanlar çok popiydi. Maksimum 3 kere giymişimdir.
Bunu Arda'ya satsana bunu.
Ya şuradan bir ceket ver la iyisinden.
Kiralama yapılır.
Belime belime vuruyor.
Saat başı 20 euro.
Arda.
Satışı da 40 euro. Bence satın almak daha mantıklı.
Şurada ceket yok mu la?
Ama siz... Ben karizma
Oldu
Harbi
çizildi.
la.
yakıştı ha.
Ya!
Oldu la.
Ben dedim oğlum yakışıyor bu çocuğa pembe.
Kanka.
Bir şey...
Rabia beni şu an aradı. Mola paspasındayım gel dedi. Anlayan anlar. Konuşalım, derdin ne mesela?
Ufuk beni çok sinirlendirdi. Ve seni kapattıktan sonra kulağımı telefonu unutmuşum. Ablamları yanlışlıkla FaceTime aradı.
Şu an...
Sinirlisi. Herkese. Sinirliyim, sinirliyim, sinirliyim. Kahretsin, çok sinirliyim. Damn it. Ufuk bana bağıramaz. Ufuk bana bağıramaz. Bana sesini alçalt diyemez. İyi hissetmiyorum. Ufuk'un kendi volümü zaten benim bağırmamla eş değer.
Evet. Aynen haklısın.
Ufuk o tezgahtan gidecek. Ya Ufuk ya ben.
Ama böyle bir şey yapamayız bak. O da bizim bir arkadaşımız, kardeşimiz, anladın mı?
Benim değil.
Ama kocanın
Değil.
arkadaşı.
Kocam da gidecek o zaman.
Kovayım mı yoksa sakinleşecek miyiz?
Sakinleşemiyorum.
Bitir onu. Bana bağırmak mı istiyorsun?
Sonra ben bağır.
Sen benim arkadaşımı üzmüşsün ve mola paspasına gitmek zorunda kaldı.
En başta özdüm.
Bir.
Nerede bunu?
Sen benim arkadaşımı üzmüşsün ve mola paspasına gitmek zorunda kaldı. Özür diler misin?
Oo, bunun tribi çekilmez oğlum.
Çok pardon.
De dilemek zorunda.
Özür dile lan.
Dileyeceksin.
Özür dile.
Dile, yut.
Özür dile.
Özür dilerim.
Bir daha dile. Oğlum ayağım burktum diyorum, burktum.
Her gün. Ama nasıl becerdin?
Böyle oluyor ya ayak böyle. Bak böyle atlıyorsun ya, böyle oluyor hani.
Ha.
Ben ikna oldum abi. Böyle oluyorsa vurdu.
Saça bak.
Böyle oluyorsa vurdu.
Ay nasıl bu? Ne ara uyudu mesela?
Orada oğlum, orada yatıyor lan.
Biraz satış kanka.
Biraz bakıyorum.
Param olsa da ben alsam.
Tuttun altın olsun ablam.
Yaşlılar alır yani.
Şimdi niye kaldırıyorsun?
Ablam.
<laughs>
Tuttun attın aslında.
Arabaya bak kanka, arabaya bak.
Şu rezilliğe bir kamerada görseniz var ya.
Topla topla, zabıta geldi abi, hadi.
Bir şey diyeceğim, yemin ederim.
Ya.
Ben Avusturya'ya yeni geldim. Yemin ederim A2 yapacağım. 1,5 hafta sonra lütfen. Abi
Kanka, vizen yok yanında, oturum kartı. Seni şimdi ters kelepçe.
evde. Hayır. Bak Österreich. Österreich ist wunderschön.
Oo yeah.
Alles für Pass.
Wunderschön.
Alles für deutsche Pass.
Alles für Pass.
Pantolonlarım yoktu. Paketi.
Oğlum yakıştı ha.
Oğlum sen bunu üstünde tut, tamam mı? Birazdan satacağız onu.
Sana bir şey diyeyim mi? Harbi yakıştı.
Bir şunu çek. Şu şahıs bizim işimize taş koyuyor. Gelen geçene kıyafetlerimizin koktuğunu söylüyor. <laughs>
Kanka.
Sattırmayacağım.
Yolumuza taş koyuyor.
Sattırmayacağım.
Sen linç yiyeceksin.
Sattırmayacağım.
Linçleneceksin.
Evde bunu aynanın önüne geçerim bununla.
Bize. Test yapıyoruz. Rüzgara dayanıklı.
Oh my gosh.
İçinden de kolayca geçiniliyor.
How beautiful.
Evet, süper.
How beautiful. You take this and you go inside.
Yes.
Aşkım çok pardon. Label C5 iyi ki var.
Bebeğim bunu da al.
Çek babacım çek. Hepsini sattık. Hiçbir şey kalmadı.
Günün sonuna geldik. Bir gelişimiz vardı, bir de gidişimiz.